Fyodor Mihayloviç Dostoyevski'nin on bir Kasım bin sekiz yüz yirmi birde Moskova'daki Mariinski Yoksullar Hastanesi'nin kasvetli bir odasında dünyaya gelişi, aslında onun tüm edebiyatını şekillendirecek olan trajedi ve manevi derinliğin ilk sahnesiydi. Sert, disiplinli ve alkole düşkün bir askeri cerrah olan babası Mihail ile dindar ve naif annesi Maria'nın arasındaki gerilim, küçük Fyodor'un ruhunda otorite ve şefkat arasındaki ebedi çatışmanın tohumlarını atmıştı. Hastane bahçesinde ölümü bekleyen çaresiz insanlar arasında büyürken babasının zorlamasıyla klasikleri okumaya başlayan Dostoyevski, bin sekiz yüz otuz yedide annesini veremden kaybetmesiyle ilk büyük sarsıntısını yaşamış, hemen ardından gönderildiği Petersburg Askeri Mühendislik Okulu'nda kendini bir sürgünde gibi hissetmişti. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında babasının kendi köylüleri tarafından vahşice öldürülmesi haberi, genç Fyodor'un üzerinde ömür boyu sürecek bir suçluluk duygusu ve ilk şiddetli sara nöbetlerini tetiklerken, o bu acıyı "babamı ben öldürmedim ama onun ölmesini istedim" diyerek içselleştirecek ve bu travmayı ileride Karamazov kardeşlerin merkezine yerleştirecekti. Mühendislik diplomasını almasına rağmen ruhu edebiyatla nefes alan yazar, memuriyetten istifa edip sefaleti göze alarak yazdığı ilk eseri İnsancıklar ile bir gecede şöhrete kavuşmuş, ancak ardından gelen başarıların yetersizliği ve karakterindeki aşırılıklar onu toplumsal adaleti arayan Patraşevski grubunun gizli toplantılarına sürüklemişti. Tam da bu dönemde yazarın ruhundaki o meşhur çelişkiler belirginleşmeye başlıyordu. Bir yandan insanlığın evrensel kardeşliğini savunan bir sosyalist gibi görünürken, diğer yandan Rus ruhunun mistisizmine ve Ortodoksluğa olan tutkusu, onu ileride Türkleri Avrupa'nın vücudundaki bir kanser olarak göreceği o katı panslavist çizgiye hazırlıyordu. Henüz yirmili yaşlarında olmasına rağmen kumarın o yok edici büyüsüne kapılmaya başlamış, rulet masasındaki her kayıpta aslında kaderiyle bir düello yapmış ve bu bağımlılığını masaya yaklaştığımda sadece paramı değil, varlığımı da ortaya koyuyorum diyerek tarif etmişti. Aşk hayatında ise her zaman imkansızın ve acının peşinden gitmiş, Maria İsayeva'ya olan hastalıklı düşkünlüğü ve Polina Suslova ile yaşadığı o mazoşist tutku, onun romanlarındaki kurban ve cellat kadın karakterlerinin ilham kaynağı olmuştu. bin sekiz yüz kırk dokuzun o karlı Nisan sabahında Çar'ın gizli polisi tarafından evinden alınan Dostoyevski, aylarca Peter ve Paul Kalesi'nde ölümü bekledikten sonra yirmi iki Aralık sabahı Semyonovski meydanına getirilmiş, gözleri bağlanıp idam mangasının karşısına dizildiğinde hayatının en büyük anını yaşamıştı. Kurşunların sıkılmasına saniyeler kala idamın kürek mahkumiyetine çevrildiğini duyuran o subay meydana girdiğinde Dostoyevski için zaman durmuş ve o beş dakikalık ölüm bekleyişi onun tüm eserlerine yankılanacak olan yaşamın kutsallığı felsefesinin doğum sancısı olmuştu. Meydanda yanındaki arkadaşına fısıldadığı "ebediyen yaşayacağız" sözü aslında o andan itibaren sadece bir insan değil, insan ruhunun en derin günahlarını, Türk nefretiyle karışık milliyetçiliğini, kumar borçlarını ve tanrısal arayışını aynı potada eriten bir ölümsüzün doğuşunu müjdeliyordu.
Bu doğum, Semyonovski Meydanı'nın dondurucu soğuğundan Sibirya'nın Omsk Kalesi'ndeki rutubetli hücrelerine uzanan bir yolculuğun başlangıcıydı. Ve Dostoyevski, ayaklarındaki on kiloluk prangalara kürek mahkumiyetini çekerken sadece bedensel bir esaret değil, aynı zamanda ruhsal bir mutasyon geçiriyordu. Elinde okumasına izin verilen tek kitap olan İncil, onun o güne kadar savunduğu batılı liberal fikirleri yakıp kül etmiş, yerine Rus toprağına ve Ortodoks inancına duyulan sarsılmaz, hatta fanatik bir bağlılık yaratmıştı. Sürgünden döndükten sonra Petersburg'un edebi mahfillerinde yeniden boy gösterdiğinde artık sadece insan ruhunun derinliklerini deşen bir romancı değil, Rusya'nın mesihvari bir görevle dünyayı kurtaracağına inanan bir panslavist propagandacıydı. Ve bu ideolojinin en karanlık yansıması onun Türk halkına ve Osmanlı İmparatorluğu'na duyduğu bitmek bilmeyen köklü nefretinde vücut buluyordu. Özellikle bin sekiz yüz yetmişli yıllarda kaleme aldığı Bir Yazarın Günlüğü, onun edebi dehasının milliyetçi bir hezeyanla harmanlandığı, Türklerin insanlık ailesinden dışlanması gereken vahşiler olarak yaftalandığı bir manifestoya dönüşmüştü. Onun gözünde Türkler sadece askeri bir rakip değil, kutsal Rus ruhunun karşısındaki en büyük manevi engel Avrupa'nın bağrına saplanmış İslami bir hançerdi. Dostoyevski'nin Türk düşmanlığı basit bir sınır çatışmasından öte onun şark meselesine bakışıyla şekillenmişti. Ona göre Avrupa'nın hasta adam olarak nitelendirdiği Osmanlı sadece siyasi olarak değil ahlaki olarak da miladını doldurmuştu. Ve Rusya'nın bu toprakları fethetmesi bir istila değil, Hristiyanlığın kurtuluşu adına yapılan kutsal bir temizlikti. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı döneminde Dostoyevski, evindeki çalışma masasında borçlar ve saray nöbetleriyle boğuşurken kalemiyle cephedeki askerlerden daha sert bir savaş yürütüyor, Türklerin Balkanlarda, özellikle Bulgaristan'da yaptığı iddia edilen işkenceleri tasvir ederken adeta bir cinnet hali yaşıyordu. Türkler, çocukların kulaklarını çivileyip onları izlemekten keyif alan, medeniyetin asla ulaşamayacağı bir ilkelliğin temsilcileridir diyerek halkı galeyana getiriyor, bu nefretin dozunu her geçen gün arttırıyor ve bir Türk'ün eline fırsat geçse her Rus'un derisini yüzmekten çekinmez diyerek kendi korkularını tüm bir millete mal ediyordu. Onun için İstanbul, Rusya'nın doğal hakkı ve Ortodoksluğun kalbiydi. İstanbul mutlaka bizim olmalıdır ve bu sadece bir fetih değil, Tanrı'nın emrettiği bir adalet tecellisidir. Sözlerini bir mantra gibi tekrarlarken Türklerin Avrupa topraklarından tamamen sökülüp atılmasının Hristiyan medeniyetinin bekası için bir zorunluluk olduğuna inanıyordu. Kumar masalarında kaybettiği gecelerin sabahında yaşadığı o korkunç vicdan azabını bile bir şekilde bu milli davaya bağlıyor, Rus halkının çektiği her sefaleti Türklerin varlığına ve Avrupa'nın bu barbar uru desteklemesine yoruyordu.
Kumar salonlarında son rublesini rulet masasına bıraktığında duyduğu o içsel yıkım, onun milliyetçi öfkesini daha da körüklüyor, sanki kendi kişisel günahlarının bedelini tüm bir düşman milletten çıkartmak istiyordu. Sadık eşi Anna Grigoryevna ile kurduğu düzenli hayatta dahi gazete sütunlarına bir Türk zaferi okuduğunda çileden çıkıyor, sara nöbetlerinin şiddetiyle yatağa düşüyor ve bu canavarların kazanması hakikatin ölmesidir diye haykırıyordu. Onun Türk düşmanlığı aslında kendi içindeki o devasa huzursuzluğu ve günahkarlık hissini yansıtabileceği kolektif bir düşman yaratma ihtiyacından besleniyordu. Bir defasında Osmanlı'nın savunma hattındaki cesaretini hayvani bir inat olarak nitelendirerek Türklerin gösterdiği kahramanlığı bile insani duygulardan yoksun bir refleks olarak tanımlayacak kadar körleşmişti. Bu nefretin derinlerinde yatan asıl trajedi, Dostoyevski'nin kendi romanlarında kurduğu o muazzam empati dünyasının Türkler söz konusu olduğunda tamamen devre dışı kalmasıydı. Raskolnikov'u anlayan, Svidrigaylov'un karanlığına inen, Karamazovların günahlarını paylaşan o dev deha, bir Türk'ün acısını ve onurunu hayal etmeyi reddediyordu. Ona göre Türk halkı tarihin gelişim sürecini tıkayan bir toz tabakası gibiydi ve bu tozun süpürülmesi Rusya'nın dünya sahnesindeki manevi liderliğini ilan etmesi için şarttı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile Rusya'nın tam bir zafer kazanamaması onu derin bir hayal kırıklığına uğratmış, bu başarısızlığı Batı'nın Rusya'yı ve Ortodoksluğu çekememesine bağlayarak Türk nefretiyle Avrupa nefretini aynı potaya eritmişti. Hayatının sonuna kadar bu fikrinden bir milim bile geri atmayan yazar, bin sekiz yüz seksen bir yılında öldüğünde bile zihninde hala Ayasofya'da Rus dualarının yankılandığı bir İstanbul hayali taşıyordu. Bu nefret dolu miras onun edebi dehasının üzerinde her zaman tartışılan kara bir bulut olarak kaldı. Dostoyevski bir yanda güzellik dünyayı kurtaracak diye fısıldayan bir aziz, diğer yanda ise başka bir milleti tarih sahnesinden silmek isteyen fanatik bir milliyetçi olarak insan ruhunun o korkunç genişliğinin ve tutarsızlığının en somut kanıtı olarak tarihe geçti.